Bir soru daha var. Bir kardeşimiz şöyle sormuş. Eşim dindar olmakla beraber çok sinirli bir insan. Kızdığında bana kitapsız, gavur, Yahudi gibi ifadeler kullanıyor. Bu ifadeler nikahımıza zarar verir mi diye sormuştu.
Tabii özellikle eşler arasında saygı öncelikli olması gereken bir durumdur. Çünkü ailevi saadetin devamı tarafların birbirine karşı saygısını yitirmemesine bağlı ki saygının devamı da sevgiyi doğurur. Saygı bittiği zaman belli bir zaman sonra sevgi de biter. Sevginin olmadığı bir yuvada belli bir zaman sonra Allah muhafaza dağılıp gider. Rabbim bu hale düşmekten ümmeti Muhammed'i muhafaza buyursun.
Amin.
Gelelim bu meselenin fıkhi değerlendirilmesi. Yani gerçekten bir koca hanımına veya bir kadın kocasına, ki anladığımız kadarıyla genelde bu ifadeleri erkekler hanımına kullanıyor maalesef.
Evet.
Böylesi bir durumda nikah zedelenir mi, zedelenmez mi? Kitaplarımızda, fıkıh kitaplarımızda cezai müeyyidelerle alakalı, yani devlet hukukuyla alakalı hudut bahisleri vardır, had bahisleri vardır. Bunların bir bölümünde de tazirden bahsedilir. Tazir belli devlet otoritesinin hakkında kat'i hüküm olmayan bir suçta, bir cerimede vereceği cezadır. Yani devletin inisiyatifine bırakılmış, kadının inisiyatifine bırakılmış belli kurallar çerçevesinde verilen cezaya tazir ismi veriliyor. Bu konular irdelenirken bir kişinin bir başka kişiye bahsettiğiniz gibi işte gavur demesi, Yahudi demesi, Hristiyan demesi taziri gerektirir mi? Deniyor ki evet de gerektirir. Çünkü bu ifadeyi kullanmakla karşı tarafa eziyet etmiştir. Hatta Mecmu'l Enhur'da görmüştüm. Kişi gerçekten Yahudi olan birine bu ifadeyi kullanacak olsa bile eğer o Yahudi bu ifadeden arlanıyorsa, güceniyorsa bundan dolayı dahi o kişiye tazir cezası uygulanır deniyor. Yani vakada böyle olduğu halde. Peki bir Müslümana bunu kullanması durumunda tazir uygulanır. Bu kişi kafir olur mu? Deniyor ki eğer bu kişi bu ifadeyi kullanmada gayesi gerçekten karşı tarafın küfrüne hükmetmek değil de ona seb etmek, onu işte aşağılamak, hakaret etmek, tahkir etmek ki aslında sualde de bunu anlayabiliyoruz. Bu gayeyle bunu söylüyorsa bu insan küfre girmez. Küfre girmez ama tabii ki büyük bir günah işlemiştir. Hoş olmayan bir şey yapmıştır. Dediğimiz anlamda taziri de fıkhen hak etmiş olur.
Peki küfre girmeyeceği için nikahına zarar verir mi? Elbette nikahına da zarar vermeyecek. Nikahına da bir halel getirmeyecektir. Ama dediğimiz gibi nikahına zarar vermemesi bu kimseyi kafir etmemesinden kaynaklı. Ama tabii bu ailenin temeli olan saygıya zarar verir, sevgiye zarar verir. Şu an itibariyle bu nikah bozulmasa da ileriye dönük bu nikahın bozulmasına ciddi anlamda bir etken olur. Ama kişi bu ifadeyi kullanırken karşı tarafın inancına kullanarak, yani inancı olarak onu kafir olarak adedecek olursa Allah muhafaza, bu durumda o küfür ikisinden birine kesin döneceği için Müslümana böyle bir hitapta bulunmak kişiyi küfre sokar, kişiyi kafir eder. Eğer kişi dinden çıkacak olursa da bu durumda nikah da otomatikman nihayete erer. Bu kişi tekrardan tövbe edip imana girmedikçe ve nikahını da yenilemedikçe böyle bir insanla birlikteliği de elbette caiz olmayacaktır. Ama tabii sualden anladığımız genelde insanların bu konudaki bu gibi ifadeleri ağız alışkanlığı, karşı tarafa hakaret etmek, onu yermek yoksa onun dinine küfretmek anlamı değildir. O yüzden biz küfür noktasında kafir olduğu şeklinde bir ifade kullanmamız doğru olmaz. Ama insanları bu gibi ameliyelerden kaçındırmamız için de bu konuda ciddi anlamda vaaz-ı nasihatta bulunmalı. Bunun yanlış olduğunu, her şeyden önce karşı tarafa karşı saygıya halel getireceğini bir şekilde ifade etmemizde fayda vardır.
Evet hocam, teşekkür ediyoruz. Bir İsmail Ağa Fıkıh Saati programının daha sonuna geldik. Verdiği sorular, güzel cevaplardan dolayı Fatih Kalender hocamıza teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun diyoruz.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.